Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz dalga gelen Bitcoin dalgası arkadaşlar. Çok büyük bir pump söz konusu olacak. Yakın zamanda bunların her bir tanesini değineceğiz. Bu pump ne zaman gelecek? Altcoin ne zaman patlayacak? Değineceğiz bunların her bir tanesine. Sakın bu dalgayı kaçırmayın diyorum. Hayati bir fırsat söz konusu olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün içinde çeşitli analizler hazırladım. Her birine teker teker değineceğiz. Evet, hızlı bir şekilde giriş yaptığımızda aslına bakarsanız 19 Ağustos'taki videomda küçük bir dump, onun ardından büyük bir pump geliyor demiştim. Hali hazırda 44.167 seviyelerine kadar gördük 19 Ağustos itibariyle. Bunun ardından da şu anda çizmiş olduğum patern üzerinde 48.000 seviyesinin de üzerine çıkıp buradaki görmüş olduğunuz turuncu kutu içerisinde, yani Golden Pocket olarak adlandırılan bu seviyeye ulaşmaya çalıştığımı göreceksiniz. Bu bizim için çok önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Golden Pocket denmesinin sebeplerinden bir tanesi de şu. Bu aslında bakarsanız Fibonacci tam olarak 0.618 seviyesine geliyor. Fibonacci 0.618 ise arkadaşlar, Fibonacci 1.618 ile beraber altın oran olarak adlandırılan bir rasyodur. Bu altın oran dünyada görebileceğiniz birçok olayın içerisinde söz konusudur arkadaşlar ve çok önemli bir aslında bir parametredir. Bunu belirtmek gerekir. Dolayısıyla bu oran bizim için çok kritik bir seviye. Haftalık bazda şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'i inceleyecek olursak hali hazırda 0.5, yani buradaki Fibonacci 0.5 46.841 seviyesini geride bıraktık. Bu bizim için bir direnç noktasıydı. Bunu şu anda bir destek noktası olarak kullanmakta Bitcoin. Bu bizim için önemliydi çünkü hali hazırda bu seviye bir önceki dönemlerde çok güzel destek noktası olarak görev yapıyordu. Şu anda da görebileceğiniz üzere destek olarak bunu kullandık. Bundan sonra önümüzde ne var? Önümüzde 0.618 Fibonacci var arkadaşlar. Bu da 51.000 seviyesi. Buraya ne zaman ulaşacağız? Bunu analizin ilerleyen dönemlerinde paylaşacağım sizinle. Yine bunun ardından çok kritik haberler var. Çok kritik göstergeler de paylaşacağım arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Bu videonun başına göstermiş olduğum dalga bizi nereye kadar götürecek? Bunu paylaşacağım sizinle. Dolayısıyla videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanala destek olmak için like butonunu kırmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum tekrardan.
Ve devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ilk etapta 51.100 seviyesi bizim için çok kritik bir direnç seviyesi olacak. Bu noktanın kırılması bizim için must olan noktalardan bir tanesi. Şimdi 4 saatlik grafikte bunu inceleyecek olursak 4 saatlikte de şu anda hali hazırda 0.786 Fibonacci noktasının kırıldığını, bunun bir destek noktası olarak çalıştığını ve hali hazırda Fibonacci 1 seviyesi yani 49.421 kısa vadeli bundan sonraki hedef noktamız olduğunu söylemek mümkün. Şu anda Bitcoin 48.864 dolar seviyesinde biraz durulmuş olarak görünüyor. Bundan sonra yukarı yönlü bir hareketin gelmesi masada arkadaşlar. Dolayısıyla ilk etapta kısa vadede 49.100 seviyeleri, 49.400 seviyeleri bizim için ulaşılması gereken noktalardan bir tanesi. Onu da söylemek gerekir. Burada herhangi bir geri çekimi olursa arkadaşlar bu geri çekilmenin ilk etapta yaklaşık olarak 46.900 seviyesine kadar olabileceğini söylemek önemli. Dolayısıyla stoplarınızı ona göre ayarlamakta fayda var diyeyim. Bunlardan fiyatın tekrardan buradan sekip yukarı yönlü ilerleyeceğini düşünüyorum. Eğer Bitcoin'den beklenen yukarı yönlü bir roketleme bu alanın yani Fibonacci bir noktasının kırılıp yukarı yönlü hızlı bir momentumla çıkmaz isek eğer. Dolayısıyla iki tane senaryo var kısa vade. İlk etap, ilk senaryo yukarı yönlü bu momentumun devam etmesi, hızlı bir şekilde kırması lazım yalnız arkadaşlar. Böyle yalpalayarak giderse düzeltmeye gider. Bu da yaklaşık olarak 46.900 seviyesinden döner diye düşünüyorum. Şimdi yine bunlardan farklı bir analize geçiyorum. Yine 4 saatlik grafik üzerine bakacak olursak hali hazırda bir yükselen kanalı içerisinde olduğumuzu göreceksiniz. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bitcoin şu anda bu kanalın orta alanını destek noktası olarak kullanıyor. Bakın daha önce burası destek noktası olarak çok güzel bir şekilde çalıştı. Buradan ivmelenen Bitcoin yukarı yönlü kanalın üst bandına doğru bir hareketleme gerçekleştirdi. Yine bakın yine aynı şekilde burada güzel bir destek noktası olarak bu kanalın orta noktası kullanıldı. Buradan momentum alıp tekrar kanalın üst noktasına kadar ilerlendi. Şimdi geldiğimiz case'de bakın şurada yine Bitcoin orta noktaya geldik. Orta noktayı bir destek noktası olarak kullanmamız halinde bundan sonra çıkacağımız seviyeler arkadaşlar ilk etapta şu yandaki analize paylaşmış olduğum 49.000 seviyesinin geçilmesi, onun ardından buradaki haftalık etapta paylaştığım 51.000 seviyesi, bunun ardından da arkadaşlar gireceğimiz nokta kanalın üst bandına bakacak olursak 54.000 seviyesine kadar yolumuzun olduğunu söylemek mümkün. Bunun 1-2 hafta içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. RSI'ye bakacak olursak bunu desteklediğini göreceksiniz. Bakın RSI hali hazırda mavi çizgi kırmızı çizgi üstten çekmiş. Momentum yukarı yönlü devam ediyor. Yine MACD'den bahsediyorum bu arada, az önce söylediğim. RSI'ye baktığımızda da RSI'da 50 seviyesinin üzerinde olduğumuzu gösteriyorsunuz. Dolayısıyla burası da aslında bullish bir gösterge olarak değerlendirilebilir. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken noktayı tekrar altını çizmek istiyorum. Bakın Bitcoin'in 4 saatlik grafikte şimdiye kadar bu yükseliş kanalı içerisinde yaptığı hareketleri inceleyecek olursak bakın yukarı yönlü buradaki 40.000 seviyesini geçtikten sonra yukarı yönlü bir momentum, bunun ardından bir düzeltme geliyor arkadaşlar. Yine bakın onun ardından yukarı yönlü bir momentum, yine hemen bunun ardından yine bir düzeltme. Çünkü dediğim gibi bunun sebebi hızlı bir şekilde buradaki roketlemenin çok hızlı gelmemesi arkadaşlar. Bakın burada yataya bağladıktan sonra mutlaka bir düzeltme gelmiş. Yine burada aynı şekilde bakın düşüş, bunun ardından tekrar yukarı doğru bir momentum, bir düzeltme, tekrardan aşağı yönlü düzeltme gelmiş. Burada da eğer olur da Bitcoin burada ani bir yukarı yönlü roketleme gerçekleşip bu hızlı bir şekilde 49.000 ve 50.000 seviyesini kıramazsa, bunu olmasını istediğimiz şey bu aslına bakarsanız. Eğer ama bu olmazsa Bitcoin şurada bir yataya bağlayıp arkadaşlar şöyle bir yatay hareket, onlardan tekrardan bir düzeltme gelebilir. Bunun altını mutlaka çizelim. Şimdi paylaşacağım önemli göstergeler ne? Buraya kadar geldik. 50.000 dolara kapıyı dayadık. Şimdi ne olacak? Bu önemli arkadaşlar. Bunu paylaşmak istiyorum size. Bakın Bitcoin'in fiyatı ve Google'daki Bitcoin aramalarının trendi arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz 50.000 dolar seviyesine geldik. Ama hali hazırda Google üzerinde bir önceki dönemlerde olduğu gibi aramalara herhangi bir şişme söz konusu değil. Dolayısıyla bu bize neyi gösteriyor? Bunu bize gösterdiği nokta şu arkadaşlar. Bakın şöyle çizelim hızlı bir şekilde. Şimdi bakın fiyat yukarı yönlü çıkmaya başladığında Google Trends'te de bunu araması yukarı yönlü ivmeleniyor. Buna bağlı olarak da yeni oyuncular içeri girdikçe arkadaşlar fiyat yukarı doğru roketliyor. Bakın yine aynı şekilde bu 2021'deki boğada fiyat yukarı doğru çıktıkça Google'daki aramalar artıyor. Dolayısıyla yeni oyuncular giriyor. Yeni oyuncular girdikçe fiyat momentumu yukarı doğru devam ediyor. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Fiyat hali hazırda 50.000 dolar seviyesine geldi ama henüz trendlerde herhangi bir gelişme yok. Bu niye gösteriyor? Gösterdiği nokta şu arkadaşlar. Burada daha yeni oyuncular gelmedi. Yeni oyuncuların yani bu haberlerin yayılmasıyla beraber Bitcoin 50.000 dolar geçti haberlerin yayılmasıyla beraber yeni oyuncular piyasaya girecektir. Bu yeni oyuncuların piyasaya girmesiyle beraber videonun başına paylaşmış olduğum dalga yani o pump gerçekleşecek arkadaşlar. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın.
Yine bunun ardından paylaşmak istediğim bir diğer gösterge hemen hızlıca geç. Şimdi bakın, Twitter'ın hali hazırda Twitter üzerinde kripto exchange borsalarının takipçileriyle ilgili gelişmeler. Bakın burada görüyorsunuz, fiyat yukarı doğru ilerlerken takipçilerin sayısı da artmış. Düşüşten sonra bu takipçiler yeni takipçi, haftalık takipçi sayısındaki fiyat hareket düşmüş. Dolayısıyla fiyatın 50 bin dolara kırmasıyla beraber bunun tekrar yukarı yönlü kırılacağını, dolayısıyla yeni oyuncuların geleceğini ve fiyatın daha da yukarı zıplayacağını söylemek doğrudur. Yine bunun ardından bakın yine haftalık olarak yeni Twitter kullanıcılarının Coin isimli accountları takip etmesindeki gelişmeler. Fiyatın 64 bin noktalarına gittiği yerde buradaki yeni katılımcılar gelmiş. Daha sonra fiyatın düşmesiyle beraber buradaki momentum azalmış. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. 50 bin dolara geldik ama burada henüz arkadan yeni giren oyuncuların fişeklemesiyle değil, tamamen organik bir şekilde Bitcoin arttı arkadaşlar. Bu 50 bin dolara kadar ve bu bizim çok önemli bir gösterge. Bundan sonra gidilecek daha çok yol var. Şimdi bir diğer analize geçecek olursak yine bir on-chain verisi paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Bu on-chain verisi üzerinde dikkat edilmesi gereken nokta aslına bakarsanız şu. Şimdi turuncu olan aslında Bitcoin'i cüzdanında 5 ay ve üstünde tutan uzun vadeli yatırımcıların grafiği arkadaşlar. Gri çizgi ise Bitcoin'in fiyatı. Burada gözlemlenmesi gereken nokta şudur. Bakın hali hazırda Bitcoin'in fiyatı tepe noktalarına ulaşmaya başladıktan sonra buradaki cüzdanda aşağı yönlü bir satış eğilimi olduğunu görüyorsunuz. Ne zaman ki Bitcoin'in fiyatı şurada bir akümülasyon dönemine geliyor, buradaki kişi, uzun vadeli Bitcoin cüzdanı tutan kişilerin cüzdanlarındaki Bitcoin miktarı artmaya devam etmiş ve bu yeni ATH seviyesini geçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu uzun vadeli Bitcoin tutan kişilerin henüz Bitcoin'in düşeceğiyle ilgili bir görüşü yok. Dolayısıyla uzun vadede, uzun ve orta vadede bu fiyatın tekrardan yukarı yönlü fişekleyeceğini konuşmak masadadır. Yine bunun ardından bunu destekleyecek bir diğer analiz paylaşacağım arkadaşlar sizinle hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in logaritmik büyüme eğrisine baktığımızda aslında burada bir Elliott dalgasından bahsetmiştim size. Bu Elliott dalgasının hedefini de vermiştik arkadaşlar. Yaklaşık olarak 120 bin dolar seviyesine kadar bir hareket olacağını söylemiştik. Bu haftalık bazlı bu arada. Dolayısıyla şimdi ilk etapta baktığımızda Elliott dalgasının birebir uyum içerisinde yukarı yönlü çizmiş olduğumuz formasyon ile uyumlu halde fiyatın ilerlediğini görüyorsunuz. Bunu destekleyecek bir nokta daha paylaşacağım arkadaşlar. Bakın boğa piyasasında iki tip dalga vardır. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar tek tepeli dalgalardır. Bakın yani fiyat şunu yapar. Boğa piyasasında fiyat gelir.
Tek all time high'ını yapar. Tek tepeli bir şekilde bunun ardından ayı piyasasına yavaş yavaş girilir. Burada 2021'de gördüğümüz ise bakın hali hazırda bir ATH yaptık ama fiyat halen yukarı yönlü bir momentumu işaret ediyor logaritmik eğriye göre. Dolayısıyla bunu daha önce nerede gördük diye soracak olursanız arkadaşlar bunu daha önce gördüğümüz yer 2013. 2013 sezonunda arkadaşlar fiyat, bakın hemen şöyle çizeceğim size. Fiyat ilk etapta hızlı bir şekilde bir all time high yapıyor. Yine aynı yıl içerisinde bir düzeltmeye gidiyor, yatay seyrediyor şu 2021'de olduğu gibi. Bunun ardından arkadaşlar bir yükseliş geliyor. Bu yükselişten sonra da çift tepeli bir boğa piyasası gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın şurada ikinci tepesini gerçekleşiyor. Dolayısıyla şu anda mevcut 2021'deki senaryoda bir diğer boğa piyasalarından farklı olarak 2013 ile paralel bir şekilde çift tepe yapacağını söylemek mümkündür. Bu Elliott Wave'ine bağlı olarak arkadaşlar. Bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, dördüncü dalgadan sonra yukarı doğru impulsif bir hareket bekliyoruz. Orta ve uzun vadede birebir fiyatın bakın burada birebir bu wave ile uyumlu şekilde ilerlediğini görüyorsunuz. Bir sonraki hedefimiz ise arkadaşlar 118 dolar seviyesi olduğunu söylemek mümkün. Bunu fırsatı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok büyük bir dalga geliyor. Google trendlerine baktık. Google trendleri de henüz pik noktasına ulaşmış bile değil. Herhangi bir arama ivmesi yukarı yönlü bir göstergeyi göstermiyor bize. Dolayısıyla yıl sonuna kadar 120 bin dolar hala masada arkadaşlar ve çok güçlü bir şekilde bam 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 vura vura oraya doğru gideceğiz. Bugün için Bitcoin'le paylaşabileceğim önemli kritik analizler bunlar arkadaşlar. Gün içerisinde tekrardan bir altcoin sepeti yapacağım. Geçen hafta 15 Ağustos'ta yapmış olduğumuz altcoin sepeti roketledi arkadaşlar. Yaklaşık olarak %240 civarında bir kar realizasyonu gerçekleştirdi bu beni takip eden arkadaşlar. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.